Merhaba arkadaşlar. 7. sınıflarda kamu binaları yani public buildings konumuzun son testini çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Çalışkan kitabı ünite değerlendirme testi. Evet, 114. sayfa. Çalışkan 114. sayfamızdaki testleri çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuz Nadia. How often do you go to the sports center? Spor merkezine ne sıklıkta gidersin diye sormuş. Igor ne cevap veriyor arkadaşlar? Evet, burada bir boşluk var. Sport mean everything to me. Sport benim için her şeydir demiş. O zaman ne sıklıkta gider arkadaşlar? Rarely. Nadiren mi gider? Eğer spor benim her şeyimdir dediyse, spor benim için her şeydir demişse nadiren gitmez. Yanlış. I prefer going hiking in mountains. Ben dağda yürüyüş yapmayı tercih ederim. Bu da ilgisiz bir cevap. I go there every day if I'm not busy. Ben buraya her gün giderim eğer meşgul değilsem. Bu olabilir. Çünkü spor benim için her şeydir demiş. Let's go to the sports center now. Haydi şimdi spor merkezine gidelim demiş. Bu da bizim cevabımız değil. Her gün ne sıklıkta gider? Eğer benim için spor her şeyse her gün yaptığım bir faaliyet olması gerekir. O yüzden cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuzda Richard. I am bored. Let's go to the shopping mall to watch a movie. Ben sıkıldım demiş. Haydi bir film izlemek için alışveriş merkezine gidelim. Liz ne cevap veriyor arkadaşlar? That's a good idea. Bu harika bir fikir. Why not? Niçin olmasın? Why not'ın anlamı niçin olmasın? Evet, harika bir fikir. Niçin olmasın? Paul dedi ki sorry, I can't go today. Üzgünüm, bugün gidemem. I have an exam tomorrow. Yarın bir sınavım var demiş. Exam sınavdır. Evet, tomorrow da yarın olduğuna göre yarın bir sınavım var. Peki, which one is true according to dialogue above? Yukarıdaki diyaloğa göre hangisi doğrudur? Burada yazılanlardan bakalım. Richard wants to do shopping. Richard alışveriş yapmak istiyor. Hayır, Richard film izlemek istiyordu. Yanlış. Liz won't go with Richard. Liz Richard'la gitmeyecek. Harika bir fikir, niçin olmasın demişti. Bu da yanlış. Gitmeyi düşünüyor arkadaşlar. Paul doesn't like shopping malls. Paul alışveriş merkezini sevmiyor. Bu yüzden mi reddetti? Hayır. Yarın bir sınavı var çünkü. O yüzden gidemiyor. D şıkkında Richard wants to see a movie. Richard bir film izlemek istiyor. Evet, doğru olan şıkkımız Denizli.
Peki, üçüncü sorumuza geçtik. Fill in the blank with correct options. Doğru seçenekte doldurun demiş. Boşluğu. Somebody stole my mobile phone at the restaurant. Restoranda birisi benim telefonumu, mobil cep telefonumu çaldı. Stole çalmak demek arkadaşlar. Benim cep telefonumu çaldı. So bu yüzden I called the blah blah immediately. Immediately hemen. Bu yüzden ben kimi aradım? Call telefonla aramak demek. Ben kimi aradım hemen? Polis karakolunu mu? İtfaiye mi? Eczaneyi mi? Yoksa fırını mı? Tabii ki bir şey çalındığı için, telefon çalındığı için polis karakolunu aramıştır. Cevabımız Adana. Dördüncü soruda Hi, I am Lena. Evet, burada bir paragraf var. Paragrafa göre sorularımızı cevaplayacağız. 4, 5 ve 6. sorumuz. O yüzden önce paragrafımızı okuyalım. Hi, I am Lena. Merhaba, ben Lena. My favorite activity is reading, so I usually go to the bookshop to buy the latest novels demiş. Ne diyor arkadaşlar? Parça parça çevirelim. Benim en sevdiğim aktivite kitap okumak. So, bu yüzden ben genellikle, bakın usually genellikleydi. Ben genellikle kitapçıya niçin giderim? En son çıkan romanları almak için giderim. Buy satın almaktı. I also like spending time at the boutique. Ben ayrıca butikte zaman geçirmeyi de seviyorum. You can find trendy clothes there. Burada son moda kıyafetleri bulabilirsiniz demiş. At weekends, hafta sonları I also go to the coffee shop to meet my friends. Hafta sonları ben ayrıca arkadaşlarımla buluşmak için kafeye giderim. We drink coffee and talk about something. Biz kahve içer ve arkadaşlarımla bir şeyler hakkında konuşuruz. Bir şeyler konuşuruz. 4. Which option isn't mentioned in the passage above? Yukarıdaki evet metinde hangi resimle ilgili bir bilgi yoktur arkadaşlar? Kitapçı var mı? Son çıkan romanları alırım demiş. Evet var. Coffee shop'ta buluşup arkadaşlarıyla konuşması var. Butikte evet yeni kıyafetler, trendy clothes bulabilirsiniz demiş. Ama çiçekçiyle ilgili hiçbir şeyden bahsetmedi. Flowers. Evet cevabımız Denizli. Beşinci sorumuz Lena goes to the bookshop to buy some magazines. Kitapçıya magazin almak için mi gider? Hayır, roman almak için. Novels, roman demektir. Roman. Roman almak için gider, magazin almak için gitmez. Yanlış. Loves reading very, very much. Lena okumayı çok seviyor. Evet. Lena usually goes to the movie theater. Genellikle tiyatroya gider demiş. Bundan bahsetmedi. Lena goes to coffee shop with her mom. Annesiyle mi gider? Hayır, with her friends. Arkadaşlarıyla gider. O yüzden bu da yanlış. Yani okumayı çok seviyor diyoruz o zaman. Lena loves reading very much.
Altıncı sorumuz. Why does Lena go to the coffee shop? Niçin Lena kafeye gider? To meet her friends. Arkadaşlarıyla buluşmak için mi? Evet. To eat delicious apple pie. Lezzetli. Delicious lezzetli demek. Lezzetli elmalı turta yemek için mi gider? Hayır, bahsetmedi. To buy flowers for her mom. Annesine çiçek almak için mi gider? To'nun anlamı for anlamına geliyordu arkadaşlar. For yani için. To see the new paintings. Yeni tablolar görmek için. Hayır, tabii ki. Kafeye niçin gidiyor? Arkadaşlarıyla buluşmak için. To meet her friends. Evet. Yedinci sorumuza geçelim. Which matching is false? Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Art gallery, resim galerisi. Place arkadaşlar yer. Purpose ise amaç. Amaç, hedef. Biz resim galerisine ne amaçla gideriz? To see the paintings. Tabloları görmek için. Patisserie, pastaneye niçin gideriz? To buy some cookies. Evet, kurabiye almak için. Doğru. Chemist, eczaneye to buy some bread. Ekmek almak için mi gideriz eczaneye? Hayır. To buy some medicine olacaktı. Medicine, ilaç almak için. Müzik dükkanına niçin gideriz? To buy some CDs. Evet, bu da doğru. Yani yanlış olan cevabımız false'u sormuştu. C şıkkı. 8. soruda which one doesn't have an answer in the expressions above? Aşağıdaki below demiş. Bu açıklamaya göre hangisinin cevabı yoktur? Does Jane sometimes goes to the municipal office to pay her bills? Bills fatura. Fatura. Janet bazen nereye gider? Belediye binasına. Municipal office belediye binasıydı. Belediye binasına faturalarını ödemek için gider. Bazen demiş. Hangi sorunun cevabı yoktur bakalım. How often does Janet go to the municipal office to pay the bills? Faturalarını belediye binasına fatura ödemek için ne sıklıkta gider? Cevabı var mı? Sometimes. Bazen demiş. Evet, bunun cevabı var. Why does Janet go to the municipal office? Niçin gider belediye binasına? Janet. Tabii ki fatura ödemek için. Bunun cevabı da var. Where does Janet go to pay her bills? Nerede ödüyor faturasını? Belediye binasında. How does Janet go to the municipal office? Peki belediye binasına nasıl gider? Otobüsle mi, yürüyerek mi? Herhangi bir cevap yok. Yani bununla ilgili bir cevabımız yok. C şıkkı Denizli diyoruz. 9. When we fill in the blanks with options, which one is out? Şimdi bu soruda arkadaşlar bakın soru kökünde diyor ki eğer biz bu kelimeleri boşluklara yerleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalır?
Bakalım. Where can I buy some apples and tomatoes? Ben biraz elma ve domatesi nereden alabilirim? Evet, manav neydi? Greengrocer. Bunu buraya yazdık. Manav. İkinci de I want to watch a good film. İyi bir film izlemek istiyorum. O zaman you should go to the. Nereye gitmelisin? Movie theater. Evet. Sinema salonuna gitmelisin. Where can I get new dictionary? Yeni bir sözlük nereden alabilirim? Tabii ki kitapçıdan, bookshop'tan. Yani bizim boşta kalan seçeneğimiz newsagent, gazeteci. Evet. 10. sorumuza geldiğimizde last Sunday. Geçen pazar. Buy a present for a friend. Bir arkadaş için hediye almış mı? Evet. Go to supermarket for grocery shopping. Market alışveriş için süpermarkete gitmiş. Evet, tik işareti var. Watch a film at the movie theater. Tiyatro salonunda yani sinema salonunda bir film izlemiş. Evet. Movie theater sinema salonu arkadaşlar. Buy a newspaper. Gazete almış mı? Hayır. Peki 10. soruda why did Julia go to the supermarket? Supermarket demiş. Julia niçin süpermarkete gitti? Niçin gitmişti? Tabii ki grocery shopping yani market alışverişi yapmak için. Bakıyoruz, C şıkkında işaretledik. 11. sorumuz, son sorumuz. Which one didn't Julia do? Julia hangisini yapmamıştır? Annesi için hediye almış mıydı? Bir arkadaşı için. Evet. Arkadaş için hediye almıştı. Peki market alışverişi yaptı mı? Evet. Sonra watch a film at the movie theater. Bir film izledi mi sinema salonunda? Evet. C'de var. Peki kitapçı ile ilgili bir şeyden bahsetti mi? Veya gazeteciden? Hayır. Yani bizim cevabımız bu. Bu testle beraber arkadaşlar ünite değerlendirme testiydi. 8. ünite ile ilgili bütün testlerimizi çözmüş olduk. Önümüzdeki hafta yeni konuya geçiş yapacağız. Siz de bütün yarım kalan testlerinizi, ödevlerinizi bitiriyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.